Yine bir cumartesi akşamında Sinan Engin ve Ümit Özat'la karşınızdayız. Bu akşam yine birbirinden önemli konuları Beyaz TV ekranlarında, Beyaz Futbol'da masaya yatıracağız.
Şimdi bir şey anlatayım size.
<laughs> Hocanın dediğini yapıyor, suçlu oluyor.
Bu nedir biliyor musun? Bir adam vardır abicim. Devamlı kahvede kavga eder herkesle. Devamlı kavga eder. Hep anlatır anlatır der ki ya ben suçsuzum kardeşim. Olur mu ya hep? Ama hep adam aynı adamla hep devamlı kavga ediyor adam. Hep devamlı kahvede geçimsiz. Ama devamlı anlatıyor. Diyor ki kardeşim benim bir günahım yok hep öyle böyle. Derler ki ya bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil. Derler kardeşim. Ha Fenerbahçe başkanıysan kimseyle ayrılamazsın.
Benim haftam, günlerim, aylarım, yıllarım Fenerbahçe ile geçti. Hala öyle geçiyor. Galatasaray'daki bu olayla ilgilenmiyorum. 3 Temmuz'da evet, 3 Temmuz'da çıkan 3 Temmuz hadisesine hiç alakası olmayan Galatasaray'ın atladığı gibi biz bu konulara atlamayız.
Sen sağ bek Arap İsmail'le ilgilen.
O kendi iç sorunları. Rasim Ozan burada tırmalasın dursun. Beni hiç ilgilendirmiyor.
Eşler arasında vardır. Bir defa eşinle ilgili bir kuşkulanırsan ondan sonra geçmişin hep muhasebesini yaparsın. İşler bu işte böyledir.
2 gol atacağım, 2 asist yapacağım dedim İsmail'e.
Yapma ya.
Oğlum 2 gol 2 asist demek en az 4-0 demek.
Bak.
Yani 4 gol atacak demektir.
Bak yaşıyor.
4-3, 4-3 de olabilir.
Tamam.
Şimdi burada kurgulamadım.
Nereden sen böyle bir şey yaptın?
Hatta rüyamda gördüm hocam ya. Rüyamda gördüm bugün bak.
Sen böyle çok rüya görür müsün? Hayır yani 20 sene top oynadın.
Tamam mı?
Böyle rüyaları çok gördün mü de?
2 asist bir gol oldu.
Deniliyor ki çok üst üste konuşuluyor, insanlar şikayet ediyor. 2 dakika 2 dakika konuşalım karşıya verelim ya. Yapmayın ya. Yırtık dondan çıkar gibi hemen aradan birisi çıkıyor ya.
Buyurun konuş. Bitirin Sinan abi siz. Bitirin.
Buyur Sinan. <laughs>
Hocam biz burada hayal mahsulü konuşuyoruz. Olmamış çocuğa biz şimdi burada don biçiyoruz.
Ya yok ya, biz gerçekleri söylüyoruz Sinan.
Amaç ne?
Kesinlikle.
Amaç Aziz Yıldırım'ı koruma şeyi mi?
Ya niye koruyoruz?
Görev.
Hayır.
Bana ne Fatih Terim'den? Ya hala söylüyorum. Milli takım olayında Fatih Terim'in yaptığı yanlıştı. Bunu söyleme hakkım var. Bir dakika.
Karton İmparator diyor musun hala?
Hala arkasındayım.
Ya Allah Allah. Bir dakika, bir dakika.
Ben de katılmıyorum.
Bir dakika, bir dakika hocam. Özür dilerim Sinan hocam.
Bir dakika dur.
O lafı bir daha duymak istemiyorum.
Ya o dedi ben demedim, ben kınıyorum hocamı.
Tamam. Hayır ama açma tekrar. Bak hoca öyle bir şey söylemedi.
Ben hocamı kınıyorum.
Neyi? Ya bir dakika.
Hocayı atma topa şimdi.
Sözü söyleme. Bir dakika dur.
Hoca öyle bir şey söylemedi.
Bir dakika dur. Sözü söyleme. Dur söyleme bir dakika.
Lütfen Rasim. Yalvarırım.
Kınıyorum.
Hayır.
Yapma.
Ahmet Çakar'ı kınıyorum.
Yine bir dakika.
Ben de diyorum ki
Lütfen,
Sinan.
ben de hocama bak hocam da bu işleri çok iyi bir profesyonel.
lütfen, lütfen.
Yani senin yerine yani sezon başlarken hoca bakıyorlar. Bilmem ne yapıyorlar. Yani milli takım teklifini Fatih Terim hocam niye kabul etmesin?
Bak tamam. Şimdi sorun. Bakın beyler yine yanlış yapıyoruz.
Sen niye bunu böyle görüyorsun ya?
Hocam şu Mukavva İmparator lafını geri al.
Sorun. Bir dakika. Bir dakika.
Hocam reklama gitmek zorundayım.
Müsaade eder misin? Hayır 10 saniye ver kesiyorum.
Hocam tamam. Ama bir daha karton lütfen.
Bakın bu da operasyon.
Yalvarırım.
Geri alsın.
Beyler Galatasaray şu anda Sırat Köprüsü'nün kenarında.
Bakın bak arkadaş.
Ahmet Çakar yanılıyor mu?
Kim ne yanlış söylüyorsa, kim ne doğru söylüyor, yanlış söylüyorsa da bak herkesin burada, herkesin hakkını veriyoruz.
Ya hepimiz insanız ya. Hoca da yanılabilir. Hoca kötü niyetle söylemiyor ki.
Bakın arkadaşlar yapmayın. Sen durup dururken sen bana laf atmazsan ben sana bir şey söylemem.
Ya bu kadar basit ya.
Sen kalkıyorsun diyorsun ki yani yeni başkan falan filan gelirse yeni yönetim falan.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Aziz Başkan ben dedim orada ne diyor biliyor musun? Ha geleceksin.
Ayrıca şunu söyleyeyim mi?
Ha gelemeyeceksin.
Yarın Aziz Yıldırım
Hocam Aziz Yıldırım hukuku mu konuştu?
Protokole. Bir dakika dur.
Dur.
Bir dakika dur hocam.
Bir dakika.
Bir Ahmet
Ben
Protokole diyor.
Çakar bir cevap versin.
Hocam protokole gel diyor.
şimdi bir dakika beyler.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Beyler
Protokole gel diyor.
Ahmet Çakar cevap versin.
yorumculuk inatçılık değildir.
Ahmet. Görüntüyü alma Ahmet. Bir şey anlatırken görüntüyü alma.
Bir dakika.
Hoca bir şey diyor.
Dur Sinan.
Konuşurken görüntüyü alma.
Hayda Ahmet Sıkız.
Duydun mu? Hocam burada hiç aşiret ağzı falan değil. Aziz Yıldırım şu konuşmayı yapıyor. Aziz Yıldırım diyor ki gelemeyeceksin yani ben kazanacağım diyor.
Şimdi Bundesliga'da oynamak nerede? Türkiye Süper Ligi'nde oynamak nerede?
Şimdi bu hocam yani Galatasaraylıyım demesi yani <clears throat> Galatasaraylıyım diyor değil mi çocuk?
Evet öyle diyor.
Ya sıkıntı yani yarın bir gün olmadı Galatasaray.
Niye?
Ya seni Fener,
Profesyonel olarak önünü kapat.
Abi o çok var örnek be abi.
Beşiktaş yani hayır biliyorum bak ben yaşadım.
Çok be var Sinancım ya.
Hayır tabii hayır. Yani söylemesi hocam
Baliç demedi mi? Kefen giyerim bilmem ne giymem.
19 yaşında, özür dilerim.
o ayrı.
Ertan uyarıyor beni. 19 yaşında.
19 çocuk
Ha küçük çocuk ama tam Galatasaray gitmesi demesine gerek yok.
94 doğumlu. 19 yaşında.
Hocam ben bilmez miyim ya ben bir oyuncu vardı alacaktık. Mesela olmadı. Dedi ki konuşuyoruz dedi. Sinan abi dedi babam dedi vasiyet etti dedi ya. Ölürsem dedi Beşiktaş'ta oynayacaksın dedi. Ölürken vasiyet etti yani.
Nerede oynadı sonra?
Beşiktaş <laughs> sonra Galatasaray'a gitti. <laughs> Radyoda dinliyorum doğuştan Galatasaraylıyım. Arabada gidiyorum. Doğduğumdan beri küçüklüğümden beri Galatasaraylıyım dedi. Yani bakın çünkü sizin anlattıklarınız hep teori, hep bel altına hafif yakın olduğu için hafif böyle hafif bir dakika hafif hep böyle senaryo olduğu için hep teori, komple teorileriyle uymadığı için biz gerçeği
Neyin bel altına girdik ya?
Ya burada bir arkadaşlar göstersin.
söylüyoruz.
Şuraya hazırlatıyorum. Siparişi verdim. Yakında şuraya bir büst getireceğim. Ben ne zaman Fatih Terim diyorum. Bakın sayın izleyiciler, siz o sırada Ertem Şener'i görmüyorsunuz. Kadrajın dışında. O sırada Ertem önüne bakarken şöyle irkiliyor.
Aa.
Fatih Terim der demez Ulusal Sansür Kurulu sanki Fatih şeyin çip yerleştirmiş Ertem Şener'in beynine.
Şike var. Şike yapmışlar. Niye? Avrupa'dan men ettin. Sayın Başbakan'a şike yok dedin. Aykut Hoca'yı uçaktan indirdiler. Tabii Sayın Aydınlar indirmedi belki de. <clears throat> Ona şike var sizden puan sileceğiz dedin. Niye? Ben bunların cevabını isterken kırılmış. E ne yapayım? Ya şimdi yine efendi gibi otururken vücut kimyan bozuldu Ertem.
Yok ama hocam sen kalıbından sen şimdi haklısın burada tek tek bence.
Bunda müsebbibi sensin. Ya kalıbın adamı olarak hakaret etmiyorum ya.
O laf biraz ağır hocam.
Ben ondan farklı şey bekliyorum kardeşim. Ben ondan farklı şey bekliyordum. Bak oğlum Batuhan.
Büyük düşünecek.
Bak oğlum Batuhan.
Batuhan da büyük düşünecek.
Bak oğlum Batuhan.
Çok büyük para kazandı.
Adam gibi yaşamazsan sonunu söylüyorum. Beyoğlu'nun arka mahallelerinde, bitirimhanelerde, batakhanelerde, barlarda bodyguardlık yaparsın 5 sene sonra. Ekmeğe muhtaç olursun. İnsanlar seni soytarı gibi kullanmaya çalışırlar akıllı olmazsan. Bak bunu sana babam bile söylemez.
Ben
Akıllı olursan 35 yaşında futbolu bıraktığında kenarda en az 25-30 milyon euro aslan gibi bir ismin olur.
Batuhan'ın,
Çoluk çocuğunu kurtarırsın.
Kaç yaşında şu an?
Samet Hoca'nın ben
22 falan.
21 yaşında.
Kaç?
21.
Oo daha çok önemli.
Hiçbir şey.
91'li Beşiktaş'ın Bu iki takımın önüne geçme yarışı stadı bittiği zaman başlar.
1991 doğumlu.
Evet.
Hepsine de Beşiktaş bunların son verir.
Şimdilik Beşiktaş.
Şimdi geçiyoruz.
Şimdilik Beşiktaş Karagümrük gibi mi diyorsun?
Rasim bir saniye. Geçiyoruz.
Ya Rasim ya Beşiktaş ya bak kaşınıyor. Bak durup dururken kaşınıyor.
Soru sordum ya.
Ya Ertem bir müdahale etsene ya.
Ya bak bir şey söyleyeyim.
Sen de Beşiktaşlısın, müdahale etsene şuna ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya ama sen ne dedin ki?
Karagümrük falan diyor ya.
Ya
Bir dakika ya beyler,
Ya inanamıyorum
demedim. O
Karagümrük'ü bir dakika ya.
abi.
gündemde değil.
Hocam Karagümrük.
Karagümrük önemli.
Karagümrük'ü niye aşağılıyorsun?
Hocam bak Karagümrük.
Ben Karagümrük'le gurur duydum.
Karagümrük'ü bilir misin?
Geçen Karagümrük'teydim ben.
Bir dakika dur dur. Seni bir gün Karagümrük'e götüreceğim.
Hocam anlatıyor.
Ben ki geçen hafta oradaydım.
Hocam Karagümrük.
Bilmezsin. Ben seni Karagümrük'ün çok enteresan yerlerine götüreceğim. Evet,
Hocam bugün
Hayda.
sen geçmişini bilmezsin.
Çeteciler. Konferansa gitti.
Karagümrük 10-15 bin seyirci yok. Karagümrük bizim Güzide çok önemli bir kulüp.
Aynen.
Ben de gitmişim orada.
Fatih'te. Fatih Karagümrük.
Karagümrük Spor Kulübü'nün karşısında da haşlama suyu içmişimdir.
<laughs> Et yedi o.
Haşlama et. Çok güzeldir.
Haşlama ne yedin?
Tam Karagümrük Spor eski bir abim oynardı Recep abim Karagümrük'te.
Güzel. Ben de yedim. Ben de yedim.
Ben küçüktüm.
Gider miydik Karagümrük?
Giderdim Karagümrük'e. Şimdi kalkıp da Karagümrük'te küçüm yani ikinci lig üçüncü değil.
Aynen.
Martin Atkinson bana göre İngiltere'nin en iyi hakemidir. Hatta Howard Webb'ten de iyidir.
Bravo hocam.
Howard Webb her ne kadar Dünya Kupası finali yönetmiş olsa da, birkaç önemli turnuvada çok önemli görevler almış olsa da bana göre Atkinson böyle yaşlı, İngiltere'nin varoşlarında bakkal dükkanı işleten böyle Gal köken.
Doğru. Kökeni öyle midir hocam? Kökeni öyle midir? Sosyal kökeni öyle mi?
Bilmiyorum. Hayır bilmiyorum ne iş yaptı. Tip olarak söylüyorum.
Adam varoş çocuğu yaptı hocam 2 dakikada. Ben de biliyorsun zannettim.
Hayır canım bak bir şey söyleyeyim sana. Çok naif, çok sade hakemliği vardır.
İşçi sınıfından gelen falan öyle bir.
Ne bileyim ben hangi sınıftan geldiğini adam bilmiyorum.
Öyle diyorsun hocam, varoştan geldi bilmem ne.
Başladı yine ya. Vallahi sıkılıyorum ya.
Ya hocam yapma Allah seversen.
Bunalıma girdim ya. Vallahi bir konuştur be. Bildiğimiz konuyu da konuşalım var tamam mı?
Özür dilerim de. Hocam.
Diğer işleri sen konuşuyorsun da bırak bildiğimiz konu.
Estağfurullah da Atkinson'ın kökenini biliyorsun zannettim.
Peki. Atkinson çok iyi bir hakemdir inşallah. Yarın Galatasaray uğurlu gelir. Tamam.
Adamdır değil mi?
Ha,
Adamdır.
Hocam devam edelim lütfen, rica ediyorum sizden.
tamam o kadar. Oluyor işte.
Adamdır.
Zaten bir kulübe zarar vermek için ancak bunu yapabilirsin.
Ya çok. Ya sen değil mi?
2, bir dakika.
Ben seninle futbol programı yapmaktan icap duyuyorum.
Galatasaray. Galatasaray. Bir dakika ya, bir dakika ben de senle.
Atlayan iki tane adamı Mersinli diyor ya.
<laughs> Ya kardeşim.
Bir de utanmadan gülüyorsun ya.
<laughs> Gülüyorum seni halini.
Ya hadi bakın siz dalganızı, ben çıkıyorum gidiyorum. Ne yaparsanız yapın ya.
Hocam. Hocam.
Hadi bakın bırakın işi ya.
Hocam.
Ben bir gerçekleri açıklayayım hocam.
İki tane adamı Mersinli diyor. Ondan sonra spor
Hocam.
Hoca çıldırsın.
yorumcusuyum diyor ya. Geleceğim.
Hoca Galatasaray'a.
Bir saniye.
Hadi gel.
Hocam gelir hocam bir hava hocam.
Bir saniye hocam.
Hoca
Bir dakika Rasim bir saniye.
Gelir, gelir.
Galatasaray'da.
Rasim bir saniye.
Galatasaray. Ya kardeşim ben konuşamayacak mıyım
Gelir. Gelir.
Ya konuşacaksın da bir saniye.
ya? Galatasaray doğranacak mı?
Hoca gidiyor ya, programı ben yönetiyorum.
Galatasaray <laughs> gitsin kardeşim.
Gelir.
Rasim bir saniye.
Galatasaray ceza aldıktan beri, tazminat aldıktan beri Galatasaray'ı doğrama misyonuna sahip.
Gelir. Hoca. Hoca birazdan gelir.
Mersinli olduğunu polis raporları söylüyor. Polis raporları diyor ki 2 tane Mersinli 100 liraya bilet aldık diyorlar.
Bir hava alsın hoca gelir.
Halbuki atladıkları yer 400 liraya bilet alınmış.
Hep söyledik ya maç bitsin, maç bitsin, aman bu maçı bitirin, 93. 94. dakikayı görelim dedik ama biraz Ertem yani fazla kardeşçi oldu. Fazla böyle birbirlerine hayır hayır.
Kavga mı çıksaydı yani?
Bir anımı anlatayım.
Kaptan Ümit Özat'ın da mutlaka söyleyeceği şeyler vardır. Ümit Hocam sizin de mutlaka söyleyeceğiniz şeyler vardır.
Bir anımı anlatayım ben. Bir anımı anlatayım. Galatasaray Kasımpaşa maçı bitti.
Hı hı.
Galatasaray'ı Dinçer'i aradım. <laughs> Dinçer geçmiş olsun dedi.
Bu akşam
Konuşamıyor. <laughs> Konuşamıyor. Dinçer konuşamıyor. Galatasaray yenilince Dinçer'in hayatı gidiyor. Kardeşime üzülme kardeşim. Üzülme Galatasaray.